Merhaba arkadaşlar. on yedinci hafta Spor Toto maçlarını bu şekilde yazdık. Antalya Sivas'la başlayacağız. Geçen haftaya değinmek isterim. Geçen haftada abonelerimiz yükseldi. Abone olanlara teşekkür ederiz. Beğenilere, yorumlara, herkese sevgiler, saygılar. Bizi izleyenlere, Trabzon'dan yorumlarına, daha sonra diğer şehirlerden herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar geçen haftaya şöyle bir göz atmak isterim. Geçen haftanın yorumları da tahminleri de elimde. Selahattin arkadaşımız geçen hafta on birde kaldı. Eyüp Rize maçında tek de Rize'yi iki yazdı. Geldi. Samsun Alanya maçına tek de sıfır attı geldi. Konya Hatay maçı tek de sıfırdı geldi. Hoffenheim Leipzig maçında Hoffenheim'i tek attı geldi. dört bombası da oturdu. Diğer yorumlarda Selahattin'e diyordunuz ki yani böyle böyle bir e, yorumlar olurdu. Çok bombacı, çok sürprizci. Arkadaşlar Toto sürpriz oyunudur. En azından bir çifteyle denilebilir. Bu haftada bu sürprizlerde tekrar deneyeceğiz. Beraber hemfikir olacağız. Yani bu haftada şöyle bakınca gene devredecek bir Toto görüyorum. Galatasaray Fener kazanıp devredebilir dedik. Geçen hafta Galatasaray Fener kazanıp çok para verebilir dedim. Ve devretti. Çok güzel paralar verdi. Bu haftada tekrar Galatasaray Fener kazanabilir ama diğer takımlardan sürprizler çıkabilir. üç ihtimalli maçlarda diğer ihtimal az oynanan ihtimaller gelebilir arkadaşlar. Yani sizlerden ricam biraz daha e, abonelerimizi yükseltmek. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Emeğe saygı isteriz. Yorum yazarsanız maçlar hakkında da biz bir maça bir yazdıysak siz iki düşünceniz olabilir. Orada da yorumlar kısmında da tekrar birlikte yorumlarımızı orada karşılaştırabiliriz. Şimdi yanıma Selahattin arkadaşımı bugün yanıma davet ediyorum. Onu da tebrik ediyorum. Geçen haftadan bombaları geldi. Sürprizleri geldi. Antalya Sivas'a başlayacağız.
İyi yayınlar.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selahattin yanımda. Geçen haftadan tekrar tebrik ediyoruz. Bu haftanın yeni bombaları bombacı Selahattin diyelim. Sürprizci Selahattin'le Antalya Sivas yorumuna başlıyoruz. Antalya Spor Sivas Spor'u ağırlayacak. Geçen hafta karlı bir maç oynadı Sivas. Deplasman kendi evinde. Bugün deplasmana gidecek. Antalya'da hafif yağış beklentisi olabilir. Ama Antalya biraz dinlendi arkadaşlar. Milli aradan sonra bay geçti. Geçen hafta oynamadı. O bay geçtiğinde de kimi takımlara tatil yarıyor, kimi takımlara yaramıyor. Ya da antrenman yarıyor, kimi takımlara da antrenman yaramıyor. Yani burada Antalya dinlenen bir Antalya var. Selahattin arkadaşımıza soralım. Antalya Sivas ilk maç, Toto'nun ilk maçında. Onunla başlayalım yorumumuza.
sıfır iki.
sıfır iki dedi. Kuponunu yazdık. Ben ise bu maça sıfır düşünüyorum. Yani Selahattin gibi ya ikiyi alın ya biri alın mutlaka. Yani sıfırı kapataslağıma sıfır yazdım. Ben yanına bir sıfır diye düşünüyorum. Ama sıfır ikide alabilirsiniz arkadaşlar.
İkinci maçımız Samsun Bodrum'u ağırlayacak. Volkan Hoca Bodrum karşısında, Volkan Hoca Bodrum'da Galatasaray karşı iyi bir oyun oynadı. İyi kapandı. İyi araya paslar oynadı. Ben bunu göz alarak ikinci maçın yorumunu ben başlatmak istedim. Bunu göz alarak Selahattin gibi bir bombaya gittim. yüzde on iki, yüzde on, yüzde on dört ile oynanan Bodrum'a bir iki deneyeceğim. Sence bir bomba patlar mı burada?
Sıfır tek.
sıfır tek dedi. Ben de ya bir iki ya sıfır iki ya bir sıfıra. Hani bu üç ihtimali oynayın arkadaşlar. üç ihtimal olabilir. Ama benim kabataslağım da ikidir. bir iki deneyebilirim arkadaşlar. Selahattin sıfır tek dedi. Evet, e, ligde en alt sırada bulunan Adana Demirspor Konya, Konyaspor'u alacak. Buradaki düşüncen nedir?
Konya tek.
Konya tek dedi. Geçen hafta kendi evinde kazanamayan Konya. Ben burada sürprizi, belki bu hafta daha çok sürpriz benden gelebilir arkadaşlar. Konya kazanır. Tamam, hemfikirim. iki tektir kuponlarda ama benim bütçem var diyorsan sıfırla bir sürpriz arayın. Adana belki burada bir son dakika golü olabilir. Mesela maç bir sıfır gidebilir, iki bir gidebilir de. Son dakika bir golüyle burada bir sürprizimizi aldık arkadaşlar. Alanya Alanya Trabzonspor'u alacak. Trabzonspor beş sıfır bir galibiyet aldı Adana karşısında ama çok etkili bir oyun oynamadı benim gözümde. Hele ilk yarı bir sıfır oldu, sonra maçı Ronaldo'yu aldılar. Normal oynadılar. Alanya kendi evinde oynayacak. Sami Hoca iyi bir oyun oynattı. Samsun'a karşı bir birden sonra da maçı e, maça ortak oldular. Kanatlardan geldiler. Maçı izledik. Alanya Trabzon maçındaki görüşünüz Selahattin arkadaşımız.
Alanya bir.
Alanya bir dedi. Yani normalde yüzde oranlarında Trabzon'a verilmiş de bence Trabzon kazanamaz. Bence de Alanya bir. Eğer buraya bir çifte şans düşünen olursa bir sıfır arkadaşlar. Ben Trabzon'un yeneceğini düşünmüyorum. Sence çıkar mı Trabzon galibiyeti? Çok zor.
Zor deplasmanda oynadığı için.
Ee, Başakşehir Göztepe. Başakşehir geçen hafta e, Antep karşısında bakıyorum ikimizin de yorumu Antep kazanırdı ya da bir sıfırdı. Antep kazandı, Başakşehir kaybetti. Göztepe geçen hafta moralli. dört iki gibi bir galibiyet aldılar Beşiktaş karşısında. Zor bir maç. Başakşehir Avrupa'da oynayacak ama kendinden düşük bir takımla oynayacak. Başakşehir'in artık bir kazanma maçı olabilir mi? Yoksa Göztepe karşılık verebilir mi? Nedir bir düşüncen burada?
Başakşehir tek.
Başakşehir tek dedi Selahattin arkadaşımız. Ben de sıfır düşünüyorum. Ama burada Ee, şöyle diyeyim. Kazanan olursa da Başakşehir kazanabilir. Göztepe tamam Beşiktaş'ı yendiler ama hani Anadolu Kulübü bir büyük takımı yendikten sonraki maçında genelde kaybediyor. Eğer Göztepe'de kazanırsa niye kazandı demem. Bir kuponda da bir iki deneyin arkadaşlar, farklı kupon yapanlarda. Ben de burada Başakşehir tek diyorum. Alternatifi bir sıfır yazıyorum. Ben her maçın yanında alternatiflerini alıyorum. Sizlere söylüyoruz arkadaşlar. Rize Kayserispor'u ağırlayacak. Rize geçen hafta bombayı patlattı. Selahattin arkadaşımız orada bildi. Ben bir sıfır dedim. O tek de iki dedi. Tebrik ederiz. Bu hafta evinde Kayserispor'u ağırlayacak. Kayserispor ise Fenerbahçe'yi altı iki kaybetmesine rağmen böyle düşmedi oyundan yani maç. iki gol attılar. Devamını sağlamak istediler. Oyunda kaldılar yani. Ben beğendim Kayserispor'u. Rize Kayseri'de sen ne diyorsun?
Kayseri tek gollü olur. Olabilir bu maç.
Bugün ikimiz de sürprize gidiyoruz. Dedik ya bu hafta da devredebilir. Devretmesin. Bizim verdiğimiz sürprizlerle de belki on dört, on üç, on dört böyle on beşi neden olmasın. Bu sürprizlere devam ediyoruz. Selahattin arkadaşımız iki dedi. Ben de ikiyi önde alıyorum. Berabere bitmez diyorum. bir iki diyorum. Hani Rize'yi de yanıma alacağım. Ama arkadaşlar şu hava durumu şartlarına bakın. Geçen hafta nasıl Sivas karlıydı. Bu maçta da yağmur olma ihtimali var diyorlar. Ona göre son dakikaya kadar kuponlarınızı hem hava durumu hem sakat cezalara göre oynamanızı tavsiye ederiz. Evet, ligin lideri Galatasaray Eyüpspor'u ağırlayacak. Arkadaşlar ben şurada bir şey demek istiyorum. Ahmet Kutucu sarı kart cezalısı, Melih Kabasakal, Robin Yalçın. Yok Arda Hoca Galatasaray'ın evladı maçı verir. Abi yok öyle bir şey. Bunu diyen futbol cahilidir. Herkes takım çalıştırabilir, her takıma karşı oynayabilir. Orada Arda Hoca da sevgi saygıyla karşılanacaktır. Rams Park'ta burada Galatasaray'ın ben tamam banko birdir. A Z Alkmaar maçı olmasa ben de banko birdir. Eğer burada bir sürpriz arayacaksan sıfırla arayabilirsin.
Aynen öyle.
Ram, e, orada A Z Alkmaar maçı olacağı için ve burada normalde küçük kuponların hepsinde birdir değil mi Selahattin arkadaşımız?
Aynen.
Biz buraya bir diye notumuzu alıyoruz. Sende de bir mi?
Hayır.
Bir. Değil mi?
Sıfır tek.
Oho, sıfır tek dedi.
<laughs> Değil. Sıfır tek.
Değil dedi. Sıfır tek dedi. Bombayı patlattı. Ben de diyeceğim şu. Maç bir sıfır gider Galatasaray'da. Ya da ilk yarı iki sıfır alır. Galatasaray'ı gördük. Her zaman bir sıfır, iki sıfırdan iki iki, üç sıfırdan üç üç oldu. Belki de burada bir beraberlik olabilir ama diyorum ki size şunu söylüyorum. Sürpriz kuponunuza yazın. Ya da e, ben bir küçük kupon denedim, oraya yazın. Sürpriz yani arkadaşlar. Toto sürprizler oyunudur. Fenerbahçe Gaziantep'e ağırlayacak. Fenerbahçe de Avrupa maçından gelecek. Gaziantep'te Selçuk Hoca ile uzun zamandır kaybetmiyor. Geçen hafta da Başakşehir'i kazan, kazandılar Başakşehir karşısında.
Burada Fenerbahçe kendi evinde. Nedir düşüncen?
Asıl bombayı patlatıyorum.
Bomba geldi.
iki tek.
Antep Selçuk Hoca Fenerbahçe'yi yener dedi. Yani Galatasaray berabere Fener yener çıkar. Toto devreder derseniz demeyin. Diğer on üç maçı da bilirse Selahattin götürür arkadaşlar. Ben de burada Fenerbahçe'yi tek geçeceğim normalde. Yani olursa sıfırla ararım. Çok sert sürprize gitmem. Yanına ben sıfır ararım. Hani sürpriz kuponda. Evet arkadaşlar, ligimizin son maçı pazartesi. Hatay Spor Beşiktaş, Rıza Çalımbay, Abubakar Beşiktaş'a karşı. Nedir düşüncen kötü Beşiktaş'a karşı?
Beraberlik beklemiyorum. bir iki.
bir iki dedi. Çifte şans denedi. Ben de burada Beşiktaş mesela Galatasaray kaybetti, Kasımpaşa'yı kaybetti, gitti. Malmö'yü yendi. Şimdi Macaristan'da oynayacaklar galiba e, Tel Aviv maçını.
Maccabi Tel Aviv maçı.
Macaristan'da oynayacaklar sanırım. Belki onu yener ama gelir burada gene kaybedebilir. Ya da sıfır da çıkabilir. Hani Beşiktaş'a ben güvenemedim. Benim tercihim de bir sıfır arkadaşlar. Ben sürprize gittim. Ee, ama isterseniz bir iki ya da sıfır ikide Beşiktaş'ı da yanınıza alabilirsiniz. İlk tercihim bende de böyle bir sıfır böyle sürprizi istiyorum. Ama isterseniz de ikiyi deneyebilirsiniz. Türk maçlarımızı bitirdik. Tekrar söyleyelim. Beğenilerimiz yükselir. Takipçilerimiz yani abonelerimiz yükselirse çok memnun oluruz. Ve Avrupa'ya geçelim. Kendi evinde kaybetmeyen bir sarı duvar. Borussia Dortmund, Bayern Münih. Münih şu saatlerde biz salı gecesi çekiyoruz. Çarşambaya bağlayan gece on ikiye doğru oldu saatimiz. Paris Saint Germain'le oynuyor. Dortmund da çarşamba günü oynayacak sanırım. Şimdi normalde Dortmund kimle oynarsa kendi evinde tek atarız. Ama Münih'e karşı sence nasıl olur?
sıfır iki.
Evet, sıfır iki dedi. Bayern Münih ve beraberlik dedi. Benim düşüncem de Münih tek arkadaşlar. Ama isterseniz Selahattin arkadaşımız gibi aynı fikirdeyim. Dortmund ilk defa burada kaybeder. Ama kim şey yapar derse yani e, şöyle söyleyeyim. Maç bir sıfır gider Bayern Münih'te ya da iki bir gider. Orada Dortmund bir golü bulabilir. Hani iddiada da şöyle olabilir. birden sıfır, ikiden sıfır denilebilir bu maça. Arkadaşlar Fransa'dan bir maç seçilmiş. İki takım da formda. Marsilya Monaco maçı. Benim düşüncem burada sıfır tek. Sence nasıldır?
Benim düşüncem Monaco'nun yarın oynayacağı Şampiyonlar Ligi maçı var.
Evet.
Yorgun dönebilir. bir sıfır çifte şans.
Evet ama sıfır mantıklı.
Evet. Burada da Marsilya'ya bir sıfır çifte şans verdi. Marsilya kaybetmez dedi. Evet arkadaşlar, Londra derbisindeyiz. West Ham Arsenal. Daha sonra geleceğimiz Liverpool City maçı içinde Arsenal'in bu maçı kazanması önemli. Ama bu bir derbidir. Hani Arsenal West Ham oynuyor. Değil arkadaşlar. Londra derbisidir. Ben burada bir sürpriz bir iki düşünüyorum Arsenal'e karşı. Arsenal'e şu anda üç sıfır önde Lisbon karşısında ilk yarıyı bitirdi. Ben burada bir bir iki deneyeceğim. Sence?
Ben sıfır tek düşünüyorum.
sıfır tek düşündü. Ben bir iki yazdım. Düşüncelerimiz burada zıtlaştı. Evet arkadaşlar, formda bir Chelsea. Biraz da formundan düşmüş Aston Villa'yı ağırlayacak. Çok oynanma oranlarında Chelsea önde gözüküyor. Aynı burada da temin dediğim gibi Liverpool City maçında ikisi karşılaşırken Chelsea'nin de puan alması, puan almaya çok ihtiyacı var. Yani puan alırsa onlara yaklaşacaktır. Benim gözümde Chelsea tek, sence?
sıfır iki.
Ve Chelsea kaybeder, Aston Villa puan kaybetmez dedi. Aston Villa en azından bir puanla döner dedi. Burada da düşüncelerimiz ters düştü. Evet arkadaşlar, haftalardır kaybeden bir Manchester City. Geçen hafta da bizi yaktı. Selahattin arkadaşımız o maçı kapattı. Öyle, o şekilde buldu. Ben City'nin kazanacağını düşündüm. Anfield'da Liverpool'a karşı ben gene zor diyorum. City kazanamaz burada diyorum. bir sıfıra gidiyorum. Sence?
Kapalı.
Gene kapalı dedi City. City artık bir Sivasspor oldu Selahattin'in gözünde. Sivas'ın oynadığı maçlar zordur. O yüzden bir benzetme yaptım arkadaşlar. Ben de de Liverpool bir sıfır. Son maçımız Fiorentina kendi evinde hiç kaybetmemiş. Inter'i ağırlayacak. Inter'de formda bir Inter. Hakan Çalhanoğlu da döndü takıma. Orta sahada. Nedir son maçı düşüncen?
Kapalı.
Son maçı da kapattı. Evet arkadaşlar. Burada ben de sürprize gidiyorum. Evinde hiç kaybetmeyen Fiorentina bir burada sürpriz yapabileceğini tahmin ediyorum. bir iki düşüncemdir. Hemen kısaca ikimizin de kuponlarını söyleyeceğim. Ondan sonrasında Selahattin arkadaşımıza veda edeceğiz. Devamını söylemek istiyorum arkadaşlar. Geçen haftanın bombalarını patlatan Selahattin arkadaşımız Antalya Sivas'a sıfır iki, Samsun Bodrum sıfır tek, Adana Konya Konya tek, Alanya Trabzon Alanya tek, Başakşehir Göztepe Başakşehir tek, Rize Kayseri Kayseri tek, Galatasaray tekte sıfır, Fenerbahçe Antep Antep galibiyeti, Hatay Beşiktaş bir iki, Dortmund Münih sıfır iki, Marsilya bir sıfır, West Ham sıfır Arsenal maçı, sıfır iki Aston Villa sürprizi, Liverpool City Fiorentina Inter kapattı. Evet, burada arkadaşımıza veda ediyorum. Teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kameradaki arkadaşımıza da teşekkür ederim. Ve benim kuponuma gelelim arkadaşlar. Antalya'ya tekte sıfır düşündük. bir sıfır diyorum ben burada Antalya bir sıfır. Samsun Bodrum'da bir iki. Adana Konya sıfır iki. Alanya'ya bir. Rize Kayseri Alanya'ya bir. Başakşehir Göz-, Göztepe pardon Başakşehir tek. Rize Kayseri Kayseri tek. Galatasaray Fenerbahçe tek. Eğer buralarda sürpriz ararsanız sıfır dedik. Hatay Başakşehir'e bir iki. Dortmund Münih sıfır iki. Marsilya tekte sıfır. West Ham Arsenal bir iki. Chelsea bir. Liverpool bir sıfır. Fiorentina'da bir iki dedik. Arkadaşlar burada sizden ricam, tekrar söylüyorum, abone olursanız ücretli değildir. Sadece orada abone ol butonuna basıyoruz. Abone oluyoruz. Ailemiz, aile olarak yükseliyoruz. Beğenilerimizi yükseltip yorumlar kısmında sizlerden de maçlar hakkında yorumlar bekliyorum. Orada sizlerle şu maç bir olur, bu maç sıfır olur, bu maç iki olur, bu maç kapatılmalıdır gibi konuşmalarımızı bekliyorum. Herkese bol şanslar dilerim. on yedinci haftada tekrar devretmeden herkesin üç beş bir şeyler yakalayacağı, milyonları kaçırmayalım. Tekrar e, şundan bahsetmek isterim. Neyse, e, böyle şeyler sporlarda e, çıkan bahis o, o, e, oyunlarında olan şeylerde size seksen milyona, yüz milyona, yetmiş milyona gidiyor diyorlar. Hayır arkadaşlar. on altı on yedi milyon devretti. <clears throat> Pardon. Burada da bir on yedi daha toplanırsa otuz dört, kırk, elli. Bu banda çıkacaktır. otuz beş elli milyon. En kötü elli beş. Yani en maksimum elli beş pardon. elli beşten yukarı çıkacağını düşünmüyorum. Bütçelerinizi ona göre ayırın. En küçük kuponunuzdan en büyük kuponunuza işlerinde sürprizleri bulundurmanızı tavsiye ederim. Bu oyun sürprizler oyunudur. İlla bir iki tane sert sürpriz tak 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 oturursa süper olur. Sürprizci Selahattin arkadaşımızı da yolladık. Biz de artık yolumuza gidelim. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.